Selamlar, ben sizin yeni eleştirmeniniz Lexon. Bugün size YouTube dünyasında ilginç bir figürden bahsedeceğim. Kendisinin adı Ali Yiğit Çakır, yani kısaca Kimo Child. İnternette bazen öyle tipler çıkar ki kendi başına hiçbir şey yapamaz. Ama yanında tanıdık bir isim varsa hemen o rüzgardan faydalanır. İşte Kimo Child tam da bu tarifin canlı örneği. Kimo Child her videosunda bir şekilde Eagle 5 üzerinden prim almayı başaran bir isim. Yani içerik üretmiyor. İçerik üretenin etrafında dönüyor. Videolarına baktığınızda Eagle 5'in adını geçmezse şaşırırsınız. Çünkü onun için içerik eşittir Eagle C5. Eagle C5 ne ya? Eagle 5 hakkında konuşmak. Hatta bir videosunda olayı iyice trajikomik bir hal alıyor. Birkaç çocuk yanına koşarak geçiyor. Bağırıyor ve heyecanlanıyor. Bizim Kimo Child ise hemen havalara giriyor. "Aa, ben bu kadar ünlü müydüm ya?" diye soruyor. Oysa o bağırışların sebebi kendisi değil. Arkasındaki asıl isim Eagle 5. İşte burası işin can alıcı noktası. Kimo Child kendi üretkenliğiyle var olamıyor. Hep bir başkasının ışığında parlamaya çalışıyor. Bu durum gölgeye mahkum bir kişiliğin göstergesidir. İnsan biraz kendi emeğiyle öne çıkmak ister ama onda görünen tek şey sürekli aynı isimden güç almaya çalışma çabası. Kendi başına hiç şey ortaya koyamadığı sürece ne kadar video atarsan at, insanlar seni hep Eagle 5'in yakını olarak hatırlar. Yani senin isminin yanına yapışan etiket şu: primci. Ve o etiketi silmek hiç kolay değildir. Sonuç olarak Kimo Child YouTube'da kendi yolunu çizmek yerine başkasının yolundan ekmek yemeye çalışanlardan biri. Çocukların bağırışı bile yanlış anlayacak kadar ün hayali içinde. Ama gerçek şu ki izleyicinin kimin kim olduğunu çok iyi ayırt eder. Ve gün gelir herkes anlar. Kimo Child kendi adıyla değil, sadece başkasının gölgesinde var olan bir figürdür. Ayrıca ekstra bir şey daha anlatmak istiyorum. Bu biraz eleştiriden ayrı oldu. Ama videolarımın biraz kısa olmasının sebebini anlatmak istiyorum size. Ben eleştiri metinlerini bilerek kısa yazıyorum. Çünkü benim çok zamanım olmuyor. Zaten kanalımı annemin telefonundan kullandığım için, yani kanalım annemin telefonunda olduğu için, kendi telefonum olmadığı için yani kısa zamanlı yapmak zorunda kalıyorum. Zaten yarım saat anca alabiliyorum. Zaten 20 dakikası edite gidiyor, 10 dakikası seslendirme. Bir 5 dakikada thumbnail yapmaya sığdırıyorum. Yani bir 5 dakikada oradan arka plan silmeye gidiyor. Bu yüzden videolar bayağı kısa olabiliyor. Onun için özür dilemek istiyorum. Ve ayrıca bir şey daha söylemek istiyorum.
Ben eleştirileri kendi öz düşüncelerimle yapıyorum. Yani öyle yapay zeka ile seslendirme falan yok. Tamamen kendi seslendirmelerimle, kendi özgün fikirlerimle yapıyorum. Metni Samsung Notes'a yazıp Mobizen'i açıp hoparlörle beraber seslendiriyorum. Yani bazıları yapay zeka ile yapıyorsun demiş. Özellikle benim mahallemde kanalımı izleyen birkaç kişi de bunu söylemiş. Sadece söylemek istedim. Yani böyle. Yani ben çalmıyorum. Yapay zeka tarafından da yapmıyorum. Yani çoğu kez 10 dakikaya sığdırmaya çalışsam da olmuyor. Yapacak bir şey yok. 10 dakikaya sığmazsa da yani en azından güzel oluyor. Yani 2 dakika. Hem diyelim zamanınız yok ama eleştiri de izlemek istiyorsunuz. Benim videolarım ya 2 dakika, 3 dakika, en fazla da 4-5 dakika falan oluyor. O da yani eleştireceğim kişi yani yaptığı şey çoksa. Söylemek istediklerim bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.